Evet arkadaşlar, bugün sizin için annemizin mutfağına geldik. Bugün annemizin mutfağında çay deneyeceğiz. Bakalım. Anne, bu Türk çayı mı? Ha, biliyorum da bir sorayım dedim. Peki çay alırken markette indirim oluyor mu? Yok, indirim olmuyormuş arkadaşlar. Sabit fiyat yani. Bir de sizin için gofret denemesi yapacağım. Annem yapmış. Nedense paketlemiş. Ustam, bunu neden paketlediniz? Ha, tazeliği bozulmasın, bayatlamasın diye. Açılsa açacağım arkadaşlar. Açıldı. Bayağı kırıntısı var. Bir bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi. Açamıyoruz. Ama öyle bakalım. Bir de çaydan deneyelim. Allah'ım. Bu nasıl bir çay? Bu nasıl bir çay? Çay çok güzel. Çıkın çıkın gelin. Ananızın mutfağında çay demleyin arkadaşlar. Tadı çok güzel. Ama marka olarak tam anlayamadım. Doğuş çay mı? Yoksa Lipton mu? Onu tam çözemedim.